Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Konu başlığımız ise şöyle: Dileklerim kabul olmuyor dedi. Sonunda bu sureyi okudu. Dilekleri kabul oldu. Evet arkadaşlar, suremiz Kevser suresi, okunuşu ise Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Anlamı ise Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz sana bol nimet verdik. O halde yalnız Rabbine ibadet et ve yalnız onun adına kurban kes. Şu gerçek ki senden nefret eden her türlü iyilik ve güzellikten kesilmektedir. Anlamına gelmekte dostlar. Faziletlerine gelecek olursak 100 defa okuyanın muradını, hacetlerini, dileklerini Allahu Teala verir. Allah'ın izniyle elbette dostlar. Evet, 100 defa okuyan rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görür. Bir oturuşta 1000 defa okumak pek faziletlidir. Faziletlerini maddiyata dökmek çok zordur arkadaşlar. Her gün okuyanın kalbi iyi duygularla dolar. Psikolojisi düzelir, her türlü ruhi hastalıklardan arınır Allah'ın izniyle. Evet, her türlü meşru hacet için yağmur yağarken 100 defa okuyup da dua edilirse muradı hasıl olur. Sabah istediği saatte uyanmak isteyen yatmadan önce 3 defa okursa maksadı hasıl olur. Her gün okumak hasımların yani düşmanlarının kinini engeller dostlar. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.